Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fi Yayınları'nın çıkarmış olduğu 6. sınıf Define Matematik fasiküllerinden 3. fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Sayfa 56'nın çözümlerini inceleyeceğiz. Süreç izleme testi 5 başlıyor bu sayfamızla birlikte. Bakalım birinci sorumuz bize ne diyor? Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Kesirlerde çarpma işlemi ile ilgili bir sorumuz. Çarpma işlemine başlamadan önce kolaylık olması açısından acaba sadeleşebilen pay ve paydada sadeleşebilen sayılar var mı diye baktığımızda bakın 12 ve 24 birbirinin katı olan sayılar. Dolayısıyla 12'yi 12'ye bölersek 1, 24'ü 12'ye bölersek 2 olur. Peki 15 ve 20'ye de bakalım. Bakın ikisi de yine 5'e bölünebilen sayılar. Dolayısıyla 15'i 5'e bölersek 3, 20'yi 5'e bölersek 4. Şimdi istersek burada da bir daha sadeleştirme yaparız. Bakın 4 ve 2 de birbirinin katı ama şöyle devam edelim. Payla payı çarpalım. 1 kere 4'ten 4 yapıyor. Sonra paydayla paydayı çarpalım. 3 kere 2'den 6 yapıyor. Şimdi bunun da en sade halini yazacağız. İkisi de çift sayı olduğu için 2'ye bölünebilen sayılardır. 4'ü 2'ye bölersek 2 buluruz. 6'yı 2'ye bölersek 3 buluruz. Dolayısıyla en sade halimiz de 2 bölü 3'tür. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Gelelim ikinci sorumuza. Tam 2 bölü 5 kesri aşağıdaki kesirlerden hangisi ile çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur diye sorulmuş. Şimdi çarpma işlemi yapacağız kesirlerde ama bize bir tam sayılı kesir verilmiş. Hemen bunu bileşik kesire dönüştürelim bakın. 5 kere 2 10, 2 daha 12. Demek ki bize verilen kesir 12 bölü 5'miş. Biz 12 bölü 5'i hangi kesirle çarpacağız? A seçeneğini inceleyelim bakın. 12 bölü 5 ile 7 bölü 10'u çarptığımızda bakın herhangi bir sadeleşen sayı olmuyor bakın. 12 ile 7'yi çarptığımızda 84 yapar. 5 ile de 10'u çarptığımızda 50. 84 bölü 50'nin sonucu bir doğal sayı değildir. Dolayısıyla A seçeneği bizim için cevap olamaz. Peki B seçeneğini inceleyelim. Bizim kesrimiz 12 bölü 5'ti. Bunu 5 bölü 6 ile çarpacağız bakın. Buraya baktığımızda 12 ile 6 birbirinin katı olan sayılar. Dolayısıyla 6'yı 6'ya bölersek 1, 12'yi 6'ya bölersek 2 buluruz. Bakın 5'i 5'e bölersek 1, yukarıdaki 5'i 5'e bölersek yine 1. Şöyle bir şey oldu. 2 kere 1 2, 1 kere 1 1, 2 bölü 1'den 2. Evet, sonuç bir doğal sayı çıktı. Peki aslında aradığımız cevabı da bulmuş olduk. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Gelelim 3. sorumuza. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Burada tabii ki de işlem önceliği sıralamamızı hatırlamamız gerekiyor. Geçen seneden 5. sınıf. İşlem önceliğinde burada iki tane işlemimiz var. Bir çarpma, bir de toplama. Çarpma işlemi toplama işlemine göre işlem önceliğinde ön sıradadır. O zaman biz öncelikle çarpma işlemini yapacağız. Sonra toplama işlemini yapacağız. Yapalım hemen. 4 bölü 15 ile neyi çarpıyoruz? 5 bölü 8'i çarpmamız isteniyor. İlk başta bunu yapacağız. Şöyle de 1 yazalım. Bakalım sadeleşen sayılar var mı? Bakın 4 ve 8 birbirinin katı olan sayılar. 4'ü 4'e bölersek 1, 8'i 4'e bölersek 2 buluruz. 5 ile 15 de birbirinin katı olan sayılar. 5'i 5'e bölersek bakın. 5'i 5'e bölersek 1 olur. 15'i 5'e bölersek 3 yapar. O zaman 1 kere 1'den 1, 3 kere 2'den 6. Bakın 1 bölü 6 oldu. Sonra ikinci adımımızda ne yapacağız? Artık bakın şuranın tamamını 1 bölü 6 bulduk. 1 bölü 6'nın üzerine 2 bölü 3 ekleyecekmişiz. Bu ikisini toplamamız isteniyor. Bu defa da kesirlerle toplama işlemine geçiş yapıyoruz. Kesirlerle toplama işlemi yapabilmek için paydaların eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla bakın 3 ile 6 da birbirinin katı olan sayılar. Biz burayı 2 ile genişletirsek paydayı 6 yapmış oluruz. Paydaları eşitlemiş oluruz. O halde 1 bölü 6'ya hiç dokunmadık. 2 bölü 3 kesini 2 ile genişlettik. Yani pay ve paydasını 2 ile çarptık. Dolayısıyla bu da 4 bölü 6 yapacak ki artık toplama yapabiliriz. Payları topladığımızda 5, paydamız zaten 6 idi. Demek ki cevabımızın 5 bölü 6 olması lazım. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir. Gelelim dördüncü sorumuza. Gaziantep ile İstanbul arasındaki yolun 3'te 1'inin 5'te 3'ünde yol çalışması olup yolun kalan kısmı sorunsuzdur. Buna göre Gaziantep ile İstanbul arasındaki yolun kaçta kaçı sorunsuzdur diyor. Şimdi yol çalışması olan kısmı kesir karşılığını bulalım. Bakın yol çalışması diyelim. Yol çalışması olan kısım diyelim hatta. Yolun 3'te 1'inin 5'te 3'ü deyince bir sayının şu kadar da şu kadarının şu kadar da şu kadarı dediğimizde aslında kesirlerle işlemi aklımıza gelecek. Yolun 3'te 1'inin 5'te 3'ü dediğimizde bu ikisini çarpmamız gerekiyor. Peki bakalım hemen 3'ler, bakın 3'ü 3'e böldük 1, 3'ü 3'e böldük 1, bunlar sadeleşti. Zaten başka da sadeleşen yok. 1 kere 1'den 1, 1 kere 5'ten 5. Demek ki 5'te 1'inde yol çalışması varmış. Yolun tamamı bir tamla gösterilir, değil mi? O zaman sorunsuz olan kısmı diyelim. Bakın. Sorunsuz kısım diyelim. Bunu nasıl bulacağız? Yolun tamamından Yolun tamamından yol çalışması olan kısmı çıkaracağız. Yol çalışması olan kısmı çıkaracağız. Şimdi bir şeyin tamamı bize verilmediyse biz onu bir bütün olarak kabul ederiz. Tamamının ne kadar olduğu söylenmiyor ama biz onu bir bütün, kesir karşılığı bir bütündür. Dolayısıyla 1 diye kabul edebiliriz. Yol çalışması olan kısım da 5'te 1'di. Demek ki bu çıkarma işleminin sonucu bize sorunsuz kısmın kesir karşılığını verecek. Burada da gizli bir 1 vardı. O zaman paydaları eşitlememiz gerekiyor. Ben burayı 5 ile genişletelim bakın. O halde 5 bölü 5'ten 1 bölü 5'i çıkardığımızda 4 bölü 5'e, yani yolun 5'te 4'ü sorunsuzmuş diyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Gelelim 5. sorumuza bakın. Yine işlem önceliği sıralamamızda parantezli işlemler öncelikli yapılıyordu. O halde önce burayı yapacağız. Sonra bu parantezli işlemi yapacağız. Sonra çarpma işlemini yapacağız. Aradaki çarpma işlemini yapacağız. O halde birinci durum. 5 bölü 6'dan 1 bölü 3'ü çıkaralım. Çıkarabilmemiz için paydaları eşitlememiz gerekiyor. Hemen burayı bakın 2 ile genişlettiğimizde paydalar eşit olur. Dolayısıyla 5 bölü 6'dan 2 bölü 6'yı çıkardığımızda 3 bölü 6 buluruz. Bakın buranın sonucu 3 bölü 6'ymış. Peki devam edelim. İkinci adımda ne yapacağız? Diğer parantez içerisini bulmamız gerekiyor. 1 bölü 6 ile 1 bölü 4'ü toplamamız gerekiyor. 4 ve 6'nın ortak katını bulacağız. Neden? Çünkü paydayı eşitlememiz lazım. O halde en küçük ortak katını bulmaya çalışalım. Bakın hemen şuraya yazalım. 4'ün birkaç katını yazalım. 4, 8, 12, 16 şeklinde devam ediyor. Lazım olursa yazacağız. Sonra 6'nın birkaç katını yazalım. 6, 12, 18 şeklinde devam ediyor. Bakın ikisinde de karşılaştığımız ilk sayı hangisi? 12. Demek ki biz paydaları 12'de eşitleyebiliriz. O halde hemen eşitleyelim bakın. Burayı 2 ile genişletmemiz gerekiyor. Burayı da 3 ile genişletmemiz gerekiyor. O halde burası 2 bölü 12 artı burası da 3 bölü 12 olduğundan artık paydalar da eşit. Toplayabiliriz payları. 5 bölü 12 yapıyor. Şimdi geldik 3. adımımıza. 3. adımda artık buraya da 5 bölü 12 yazalım. Aradaki çarpma işlemini yapacağız. Yani biz 3 bölü 6 ile 5 bölü 12'yi çarpacağız. Son durum bu. Peki çarpma işlemi yapmadan önce sadeleşen sayılar var mı? Pay ve paydada. Bakın burada yukarıda 3 var. 3'ü 3'e bölersek 1 olur. Payda kısmında 12 var. 12'yi 3'e bölersek 4 yapar. Başka da sadeleşen yok bakın. 1 kere 5 5. 6 kere 4'ten de 24. Demek ki cevabımız 5 bölü 24'tür. Yani C seçeneğidir.
Gelelim 6. sorumuza. Yukarıda verilen işlemin sonucu sorulmuş. Bakın önce parantez işlerini yapacağız. Bu parantez içerisinde ne varmış? 20 tane 7 bölü 8 varmış. 20 defa 7 bölü 8. Yani 20 kere 7 bölü 8. Yani 20 çarpı 7 bölü 8 desek de olur. Peki sonra parantezi kapattık. Devam ettik. Bir parantez daha açtık. Bu defa 25 defa 2 bölü 3 yazılmış. Yani 25 kere 2 bölü 3'ün cevabı bize sorulmuş. Önce yine parantez işlerini yapacağız da. Da tabii hemen şuradaki gizli birleri bir gösterelim. Şimdi bakalım çarpma işlemi yapmadan önce pay ve paydada sadeleşen sayılar var mı? Şimdi 8'i 4'e bölersek yapar. 20'yi 4'e bölersek 5 yapar. Başka da sadeleşen sayı yok. Ben buranın cevabını bulalım. 5 kere 7 35, 1 kere 2 2. Eksi dedik. Devam edelim. Diğer tarafa bakalım. Sadeleşen sayılar var mı? Burada yok. O zaman direkt çarpma işlemini yapalım. 25 kere 2 50, 1 kere 3 de 3. Şimdi bu çıkarma işlemini yapabilmek için paydaları eşitlememiz gerekiyor. 2 ile 3'ün ortak katlarından biri 6. Daha doğrusu en küçüğü 6. Hadi 6'da eşitleyebiliriz bakın. Burayı 3 ile genişletiriz. Burayı da 2 ile genişletebiliriz. O halde pay ve paydayı bakın burada 3 ile çarpalım. 35 ile 3'ü çarparsak 3 kere 5 15, 3 kere 3 9, bir elde 10. 105 bölü 6 eksi. Burası da 100 bölü 6 yapıyor bakın. İle genişlettiğimizde paydalar da eşit olduğuna göre payları çıkarabiliriz. 5'ten 100'ü çıkarırsak 5, paydamız zaten 6 idi. Halde cevabımızın 5 bölü 6 olması lazım. Yani cevabımız B seçeneğidir. Gelelim bu sayfamızın son sorusuna. Aşağıdaki sayı doğrusunda 0 ile 1 arası 3 eş parçaya, 1 ile 2 arası 4 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A ve B harflerine karşılık gelen kesirlerin çarpımı aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmuş. Biz bu kesirleri çarpabilmemiz için önce değerlerini belirlememiz gerekiyor. A için inceleme yapalım bakın. 0 ile 1 arası bakın 3 eş parçaya bölündüğüne göre o halde her iki ardışık nokta arası 1 bölü 3 artıyordur. O zaman 0'a 1 bölü 3 eklersek burası 1 bölü 3'tür. Buna 1 bölü 3 eklersek A'nın 2 bölü 3 olduğunu buluruz. Kontrol edelim. Bir daha 1 bölü 3 ekleyelim. Bakın burası 3 bölü 3 olur. 3 bölü 3 de zaten 1'e eşittir. Demek ki doğru yaptık. O halde A'nın değerinin biz 2 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. B'nin değerini bulalım. Bakın 1 ile 2 arası 4 eş parçaya ayrılmış. Demek ki ardışık iki nokta arası 1 bölü 4 artacak.
Burası 1 tamdı. Üzerine 1 bölü 4 eklersek burası 1 tam 1 bölü 4 olur. 1 bölü 4 daha eklersek burası 1 tam 2 bölü 4 olur. Devam edelim. B'ye geldik. Bir 1 bölü 4 daha ekleyeceğiz. 1 tam 3 bölü 4 olacak. Kontrol edelim. Bir 1 bölü 4 daha ekleyelim. 1 tam 4 bölü 4 olacak. 4 bölü 4 1'e eşit. 1 tam da burada var. 1 1 daha 2. Bakın burası da zaten 2 idi. Peki B'yi de doğru bulduk. O halde B de kaça eşit? 1 tam bölü 4'e eşittir diyebiliriz. Peki artık bu kesirleri çarpmamız isteniyor. A ile B'yi çarpalım o halde. 2 bölü 3 ile 1 tam 3 bölü 4'ü çarpacağız bakın. İyi de bizim şu anda çarpma işlemini yapabilmemiz için buradaki tam sayılı kesri bileşik kesre çevirmemiz gerekir. O halde 2 bölü 3'e hiç dokunmadık. Hemen bu tam sayılı kesrimizi bileşik kesre dönüştürelim. Ne yapıyorduk? Paydayla tam kısmı çarpıp paya ekliyorduk. 4 kere 1 4, 3 daha 7. Peki burasının 7 bölü 4 olduğunu söyleyebiliriz. Peki devam edelim. Çarpma işlemi yapmadan önce sadeleşen sayılar var mı pay ve payda da ona bakalım. 2'yi 2'ye bölersek 1 yapar. 4'ü 2'ye bölersek yapar. Bunlar sadeleşiyor. Başka da yok. O halde 1 kere 7 7. 3 kere 2'den de 6. Şimdi 7 bölü 6 bulduk. Seçeneklere baktık. 7 bölü 6 yok. Hemen telaş yapmayacağız. Bu bir bileşik kesir. Belki de tam sayılı kesre dönüştürülmüş hali vardır seçeneklerde. Seçeneklerden de gidebiliriz. Bakın bu zaten basit kesir. Bu da basit kesir olmaz. Ya budur ya budur. Bu zaten tam sayılı kesir hali değil. Bakın şunu hemen bileşik kesire dönüştürelim. 6 kere 1 6 1 daha bakın 7 bölü 6 zaten cevabı bulmuş olduk. Ama böyle de yapıyorduk hatırlayacak olursak. 7'yi 6'ya bölüyorduk. 1 kere var. 1 kere 6 6 çıkardık. 1 kaldı. Burada burası tam kısımdı. Tam kısımdı. Burası paydı. Burası da paydaydı. Bunu da hatırlatmış olalım. O halde 1 tam 1 bölü 6 olarak 1 tam 1 bölü 6 olarak direkt yazabilirdik. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.